Ben çok endişeliyim Sarita. Bu kadar zaman geçti. Hala bir şey yapamadım. Masum olduğunu kanıtlamayı başaramadım. Kacal'ın katilini bulamadım.
Affet beni Sarita. Ne yaptıysam sadece kızım için yaptım.
Kimse yerinden kıpırdamasın.
Sarita gidelim.
Kaçmaya çalışmak nafile Bay Suryavanşi. Tutuklayın.
Bir dakika. Bay Suryavanşi, seni asla bırakmayacağım. Son nefesime kadar.
Bu Karvaçot gecesinin kaydı. Belki, belki de asıl suçlu bu görüntülerdedir. Katil bu olsa gerek.
Neden polise geldin gelin?
Eve polisle döndüm çünkü gerçek katilin kim olduğunu biliyorum.
Divya ne diyorsun? Katil bizden biri mi yani?
Kim bu?
Bahar Yeli final bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.